Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Yine klasik bir videoyla karşınızdayım. Bugün yanımda Umut var. Hoş geldin Umut.
Hoş buldum.
Arkadaşlar, YouTube'dan takipçimle vs atacağım bu videoda. Her zaman gibi artık ne yapacağımı söylememe gerek yok. Videolardan belli oluyor zaten. Kendisini daha yeni tanıdım. Bakalım güzel bir vs olacak mı? Beni yenebilecek mi? Başlayalım mı Umut?
Tamam abi başlayalım ya.
Tamam. beşte biter bu arada.
Tamam, hazır mısın?
Hazırım hazır. Bu arada beni yenerse ben bot gibi oynuyorum çünkü.
Yok abi, estağfurullah.
Ayarlarım gene kafayı yemiş her zamanki gibi. Bu arada ayarlarım hızlanmış benim ya. Her videoda şu ayarlarımla uğraşıyorum ya. Vallahi bıktım. bir sıfır güzel.
Ah N T abi. Hazır mısın?
Hazırım. Bu arada bana bot gibi oynuyor diyebilirsiniz. Zaten botum ben de bir tane. Bir tane botum işte.
Yok abi, diyemezler.
Baksana yenemiyorum <laughs> baba.
Abi ben uzun zamandır oynuyorum oyunu ya. altı yıl olacak.
Ben de yıllardır oynuyorum ama hiç gelişemedim yani. Ben de anlamadım.
İyi oynuyorum gayet bu arada yani. Birileri bir şey diyorsa onlara şey yapma. Aldanma.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. bin abone olmaya az kaldı. Son otuz sekiz abone olmalı. Düşmediysek bilmiyorum. Hadi bir el atın da bin abone olalım. Ve siz de de vs atmamı istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Sırayla vs atacağım hepinizle. Müsait olduğumda vs atmaya çalışıyorum çünkü. Ev dolu olunca video atamıyorum o yüzden. Mecbur boş olunca. Şu an ev boş olduğu için video çekiyorum. Sen neredesin ya, göremedim ha.
Ben geliyorum abi.
Ya alamıyorum ben bu çocuğu ya.
Ah be.
beş sıfır mı geliyor yoksa?
Gelemez belki abi, biliyorum.
Dur bu sefer ben başlatayım.
Heh, tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Şu an üç sıfır durum.
Allah.
Helal.
Ah, eline sağlık.
Ay üç sıfır olmadım ya, o kadar mutluyum ki şu anda. Yani yenilsem de sıfır beş sıfır yenilmektense beş bir yenilmeyi tercih ederim yani. Yeter ki sıfır olsun.
Sen başlatacağım, ben başlatayım abi.
Başlat başlat, sıkıntı yok.
Tamam. Hazır mısın?
Hazırım hazır. Oo dört bir.
üç olmadı mı ya?
Yok dört dört.
Öyle diyorsan öyledir abi. Başlatıyorum.
Başla.
Allah.
Nasıl tek attı?
yüz seksen beş vuruyor ya kafadan.
Ha, canımız yüz seksen beş miydi bize?
Artık çoğu V S map'inde öyle ya. Ee, abi ben dört saydım bu arada.
Olsun, kazandım, neler olsun, aferin.
Yanlış mı saydım?
O zaman gel bir el daha atalım.
Tamam. Bu sefer de sen başlat istersen.
Video galiba iki üç dakika olmuştur. Çok kısa sürdü çünkü.
<laughs>
Triple açamıyorum ya.
Senin ayarların bozuktu bir ara sanırım. Öyle diyordum videoda.
Ya bir şey var, ben de bilmiyorum ne olduğunu ya. Baksana. Ayarlarım hızlanmış şimdi de.
Eline sağlık abi.
Senin de eline sağlık.
O ayarları şey sensitivity'den değiştiriyorsun ya da ay- arada bir böyle hızlanıp yavaş yavaşlıyorsa falan şey mouse'da bir tane tuş olacak. O tuşa yanlışlıkla basıyorsundur ama mouse'un D P I'ini değiştiriyordur. O yüzden hızlanıp yavaşlıyor.
Yok yok, o tuşa ben basmıyorum ya, eminim basmadığıma.
Yavaşlıyordur böyle.
Zaten ayarlarım yüksek de şu oluyor. Ayarlarım yavaşlıyor birdenbire. A- Sayıları değişmiyor. Hala aynı ayarlar. Dokunmuyorum da. Neyse artık kazandım, neler olsun. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi yenildim. Sağlık olsun. Arkadaş tebrik ediyorum.
Ellerine sağlık abi.
Siz de V S atmamı istiyorsanız benimle birlikte yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı ve e, like atmayı unutmayın. Bir de bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.